Evet, bugün eşya veya bir şeyler yapmak için bir video çekiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Geçelim. İlk önce bir tane gizemli yer yapacağız. Evet, şimdi önce bir tane şalter koyuyoruz. Sonrasında böyle, sonrasında böyle gidiyoruz. Tam bunları şalkırları koyduğumuz zaman tam olarak önlere taş koyuyoruz. Bu şalkırı görünmez haline getiriyoruz. Sonrasında böyle ve böyle koyduğumuz zaman iş tamamdır. İşte böyle görüyorsunuz ama oradan görmüyorsunuz. Burayı böyle redstone'la kaplıyorsunuz. Sonrasında buraya koyuyorsunuz. Sonrasında bizden şalter alıyorsunuz. Şalter veya bilmiyorum. Basınç plakası. Ve şalteri tam olarak buraya koyduğunuzda bu ışık yanacaktır. Ve pistonu buraya koyduğumuz zaman iş tamamdır. Çünkü buraya bağlayacağız. Ve sonrasında buraya meşale kaplayacağız. Ve sonrasında bu şalteri çekeceğiz. Ve etrafıma taşlar dikeceğiz. Ve tam olarak tam olarak buraya tam olarak şalteri görüyorsunuz. Şalteri kapattığınız zaman böyle bir şeyler oluyor. Mesela bir tane şalter koyuyorum. Açtım şalteri. Tam olarak şalter burada duruyor. O buradan açan olursa geçmiş oluyor. Burası da böyle. Mesela burayı çalıştırdık. Ama burası yanmıyor. Evet, bu birinciydi. İkincisi tam olarak bunlar lazım.
Asıl bunlarla ne işimiz olsa diye göstereceğiz. Güneş de batmaya başladı ya. Evet. Yağmur yağacak. Mesela bir tane böyle koyuyorsunuz. İki tanesi camla kaplıyorsunuz. Öyle sonrasını böyle koyuyorsunuz. Yine iki tane. Ve o zaman bunu böyle bir şey koyuyorsunuz. Hazır. Ve tam olarak bir helikopter. Gördüğünüz gibi bir tane helikopter. Evet, görüyorsunuz. Şimdi, şimdi bunlarla bir şey yapacağız. Şimdi de sonramasını alta koyuyoruz. Sonrasında böyle. Böyle yapıyorlar ama asıl böyle çözüm değil. Böyle tam olarak çözüm. Ve buraya camla kaplıyorsunuz. Sen sen de. Mesela buraya redstone koyuyoruz. Ama tam bunları saklamak için kapatıyoruz. Işık açıyoruz, kapatıyoruz. Işık açıyoruz, kapatıyoruz. Şimdi ama, ama bunları koyarsanız mesela, mesela siz kendi topraklarınızı saklıyorsunuz. Ve bunun üstüne bunları koyuyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Zinciri koyuyorsunuz.
Ve sonrasında böyle koyuyorsunuz. Evet. Tam olarak böyle korkunç ışığı. beş. Şimdi bakırlara ihtiyacımız var. Ve bu. Bir de bir ray. Bunlarla ne bir şey var? Size onu da göstereceğim. Ama önce kanala abone olmayı, like atmayı. Şu anda bunları görüyorsunuz değil mi? Bu eşyaları görüyorsunuz. Değil mi? Burası ama üst koyduğumuz zaman aşağı kırıyoruz. Ve böyle. Mesela şöyle bir şey. O zaman şu... Evet. Böyle yaptık ve aşağıları kazıyoruz da kazıyoruz. Şimdi buraya şimdi bakır koyuyoruz. Sonrasında bir ay. Sana da mı canım? Mesela böyle.
Ve bunu çalıştırmanın dört yolu var. Mesela böyle bir şey koydum. Hiç hızlı gitmiyor. Mesela bakın burası yanıyor. Burası da yanıyor. Ve gidiyor. Mesela bastım. Ve şu anda bakın etrafta yanıyoruz ve tüm yeri görebiliyoruz. Ve kabus olarak bunları çağırıyoruz. Evet. Şimdi çok fazla bana böyle çok fazla böyle eşya bildirimi geldi, geldiği için size şimdi eşyaları göstereceğim. Evet. İlk olarak televizyon. Evet, televizyon. Önce meşe alıyorsun. Yani önce bu, önce bundan böyle bir şey alıyorsunuz. Taş. Ve isterseniz meşe de alabilirsiniz. Bir tane meşe. İki tane meşe. Ve sonrasında küçük bir kırm kırmızı beton. Önce size bir kırmızı beton vereceğim. Kırmızı beton. Redstone. Redstone hiç gerek yok yani. Ve sonrasında bir düğme. Kırmızı düğme. Tam olarak önce önce onu kuralım. Sonrasında televizyon yerini göster. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir şey. Bir şey daha unutmuşum ya.
Tam olarak böyle. Ve tam olarak kuruyorsunuz. Mesela betonu koyuyorum ve buraya böyle bir şey koyuyorum. Ve televizyonu yapmaya başlıyorum. Ya beyaz betonlar nerede ya? Önce beyaz beton, sonrasında gri yün. Evet. Gri yün. Gri yün ama nedeni uygulamaları pişirmek, evet. Şimdi mesela tam olarak böyle zombiye benzemiş olabilir ama zombi biri değil. Televizyon arkasını görmezsin diye. Tam olarak gri, gri beton koyuyor. Evet. Böyle bir şey koyuyoruz. Ve sonrasında tuval koyuyoruz.
İşte televizyonlar hazır. Bir deneme yapalım arkadaşlar. Evet. Yok mu? Evet. Şimdi artık güzel bir şey yapacağız. Evet. Mesela böyle bir şey koyduk. Kapı. Tam olarak şu kapıları koymamız gerekiyor. Önce şunu. Tam olarak bu, bu kapıları görüyorsunuz. Evet, görüyorsunuz. Güzelleme yer mesela. Arkadaşlar buradan geçit yapabilirsiniz.
Mesela burayı görüyorsunuz. Mesela <laughs> görüyorsunuz. Tüm kapıları görüyorsunuz. Mesela geri gidiyorum. Evet. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olursanız. Hadi görüşürüz. Siz kanala abone olursanız görüşürüz.